Bulgurun faydaları. Dahil olduğu her tarifin lezzetini perçinleyen, hem doyurucu, hem çok lezzetli, hem de ekonomik olduğu için mutfağımızın demirbaş malzemeleri arasında yerini alan bulgurun faydalarına beraberce bakalım. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bulgur protein, mineral, vitamin ve besin lifi açısından oldukça zengin bir yiyecek. Üstelik bunların yanında karbonhidrat oranı da tahmin edebileceğinizden çok daha düşük. Başka bir ifadeyle ana yemeklerin yanında pirinç pilavı ya da makarna servis etmekten, tüketmektense bulgur tüketmeniz çok daha sağlıklı bir tercih. Çünkü bulgur içinde bulunan B vitamini, folik asit, magnezyum başta olmak üzere birçok mineral ve vitamin sayesinde bağışıklık sisteminizin zaman içinde güçlenmesini sağlar. Düzenli olarak bulgur tükettiğimizde bir süre sonra vücudumuz hastalıklara karşı çok daha korunaklı bir hale gelir. Şeker hastaları için tavsiye edilir. Bulgur içindeki bolca besin lifi, mineraller ve vitaminler sayesinde kan şekerinin dengelenmesinde de önemli roller üstlenir. Bu da uzun vadede vücudu şeker ve kolesterol gibi rahatsızlıklardan korurken var olan rahatsızlıklarında olumlu yönde seyretmesini sağlar. Tabii bulgur faydalı diye çok tüketmemek, ölçüyü elden bırakmamak da bu noktada hayli önemli. Kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini en aza indiriyor. Kan şekerini düzenlemesi sayesinde uzun vadede sadece kolesterolden değil, aynı zamanda diğer birçok kalp ve damar hastalığından da vücudu korur. Kanın damarlarda rahatlıkla akmasını sağlayan, başka bir ifadeyle kan dolaşımının düzenli bir şekilde sürmesine destek olan bulgur, bu etkisiyle kalp krizi, felç, inme gibi aniden gelişebilecek kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini en aza indirir. Sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek olur, hazmı kolaylaştırır. Bulgurun içinde bolca B vitamini var demiştik. Özellikle içerdiği B1 vitamini ve besin lifi sayesinde bulgur, sindirim sisteminin de sağlıkla fonksiyonlarını yerine getirmesine destek olur. Bu da sık sık hazımsızlık ve buna bağlı gelişen mide ağrısı, kramplar çekenler için bir alternatif olabilir.
Doğru şekilde pişirildiğinde zayıflamak isteyenlere destek olur. Sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek olmakta kalmayan bulgur, doğru şekilde pişirilip tüketildiğinde zayıflamak isteyenlere de yardımcı olur. Uzun süre tok tutması, sindirim sistemini bol bol çalıştırması, yağ yakım sürecinin hızlanmasında önemli bir rol oynar. Sinir sistemini de olumlu yönde etkileyen bulgur, sinir, stres, zihinsel yorgunluk gibi problemler yaşayanlara iyi gelir. Magnezyum, çinko, folik asit gibi birçok yararlı maddeyi içinde barındıran bulgur, sinir sistemimizin de sağlıkla çalışmasına yardımcıdır. Bu özelliği sayesinde sık sık sinir, stres, zihinsel yorgunluk, konsantrasyon bozukluğu gibi problemler yaşayanlara iyi gelir. Kemiklerin güçlenmesini sağlarken kansızlık sorununun çözümüne de destek olur. İçinde hatırı sayılır miktarda kalsiyum ve demir de bulunan bulgur, düzenli olarak tüketildiğinde hem kemik sağlığını korur ve destekler hem de anemi yani kansızlık problemi yaşayanlara da destek olur. Ancak bu özelliklerinden faydalanmak için bulguru mutlaka düzenli olarak aşırıya kaçmadan tüketmek gerekir. Başta kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türüne yakalanma riskini azaltabilir. Düzenli olarak tüketildiğinde bulgurun başta kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türüne yakalanma riskini de azaltabilir. Bulgur kabızlık sorunu yaşayanlara çare olur, bağırsakların sağlıkla çalışmasına yardımcıdır. İçindeki sindirilebilir besin lifleri sayesinde bulgur, bağırsaklardaki hareketlerin devamlılığını sağlar. Bu da sık sık kabızlık sorunu çekenler için en önemli destekçilerden biridir. Son olarak bulgurun anne karnındaki bebeklerin zeka gelişimini olumlu yönde etkilediği de bilinmekte. Gebelikte bebeğin sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi için alınması gereken folik asit nedeniyle bulgur hamile bayanlarda sıklıkla önerilir. Bolca folik asit içerdiğinden bulgur tüketen hamilelerin bebeklerinin gelişiminin, özellikle de zeka gelişiminin olumlu yönde etkileneceği söylenmekte. Tabii siz yine de hamilelik dönemindeyseniz mutlaka doktorunuza danışmalı ve onun önerileri doğrultusunda hareket etmelisiniz. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka hekiminize başvurmanız tavsiye edilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.